Merhaba Beşiktaş taraftarları. Kulübümüzle ilgili transfer haberlerimiz var. Gelelim detaylara. Transfer haberleri, Beşiktaş, savunmayı güçlendirme yolunda bir adım daha atıyor, Brezilyalı stoper için resmi teklif. Beşiktaş sevdalıları kulübümüzden güzel haberlere hazır olun. Transfer operasyonumuzla birlikte savunma hattımızı daha da güçlendirmeye kararlıyız. Ve bunun için, şu anda Southampton'da ilgi odağı olan yetenekli defans oyuncusu için resmi olarak bir teklif sunuyoruz. Ceyhun Kazancı'nın liderliğindeki spor kurulu, elinden geleni ardına koymadan geçtiğimiz günlerde tecrübeli oyuncu ve ekibiyle görüşmek üzere İngiltere'ye gitti. Beşiktaş forması giymesi için ikna edilmeye çalışıldı. Hedefimiz açık, defans oyuncusunu zorunlu satın alma seçeneğiyle kiralamak istiyoruz. Oyuncunun potansiyeline ve kalitesine olan güvenimizi göstermenin yanı sıra, adapte olabilmesini ve kulübümüzün başarısına tam olarak katkıda bulunabilmesini sağlıyor. Bu transferi bir hafta içinde tamamlamak için çok çalışıyoruz. Ama önce, bugün Beşiktaş Haberleri kanalında yeniyseniz, hemen abone olun ve Beşiktaş'tan en son haberleri kaçırmayın ve ayrıca bu videoya bir beğeni bırakın, böylece YouTube size en iyi haberleri sunmaya devam etsin. Kara Kartallar'dan son haberler. Amacımız, Lyanco'yu Almanya'daki kampımıza dahil ederek yeni takım arkadaşlarına katılıp tüm beceri ve özverisini göstermeye başlayabilmesidir. Beşiktaş taraftarları, Lyanco'nun parıldamasını kadromuzda görmek için sabırsızlanıyoruz. Savunmamızda önemli bir oyuncu olma potansiyeline sahip olduğunu bildiğimiz için onu destekleyeceğiz. Ve sen, Kartal taraftarı, Lyanco'nun bu olası transferi hakkında ne düşünüyorsun? Bu haberi tartışalım ve unutma, videoda beğenini bırakarak Beşiktaş'la ilgili her şeyden haberdar ol. Eğer henüz kanala abone olmadıysan hemen abone ol ki Beşiktaş'ımızla ilgili hiçbir yeniliği kaçırma.